Arkadaşlar bu da 1,5 saatin sonunda yaptığım bir mühendislik örneği olan kapı açılıyor ama biraz sürtüyor. Dur, yönyesi bozulmuş. Açılıp kapanabiliyor bile. <laughs> Büyük aracımız olmadığı için meskun mahal dışına çıkarabileceğimiz bir kapı yaptık arkadaşlar. Kapı şu şekilde gördüğünüz gibi. Yaklaşık 95 santime 50 santim. Arka tarafı da şu şekilde arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda BİM'de satılan parmak izi okuyuculu Polo Smart kilide ateş edeceğim. Sağlamlık testi yapacağım bu kilide. Bakalım ne kadar sağlammış. İlk önce saçma ile ateş edeceğim. Ondan sonra 03, 07, 09 ve en son ya Speedy Slug'la ateş edeceğim. Oraya kadar dayanabilirse tabi. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Üstüne iki tane taş koyarak sağlamlaştırdım biraz arkadaşlar. Ateş edince devrilmesin hemen. Kilidi takayım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu ateşi havalı tüfekle yapıyorum. Vuramadım. Bunun ayarları bozulmuş. Alt vuruyor. Vurdu arkadaşlar. Şurasına vurmuş arkadaşlar. Vallahi sağlam gözüküyor. Kilit havalı tüfek atışından sağlam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saçmayla ateş ediyorum.
Saçma paramparça etti kilidi. Hiç diğer kurşunları atmaya gerek kalmadı. Tüfeğimizi güvenli bir doğrultuya koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer atışları yapmaya gerek kalmadan saçma tek kilidi kırdı yani. Netlesin. Böyle kırılmasının sebebi yakından ateş ettim arkadaşlar. Kimse gidip de bir kilide 10 metrede veya 50 metreden ateş etmez. Bakalım kilit nerede? Diğer tarafına geçip kilidi arayalım. Bakalım kilidin kendisi nerede? Arkalara düşmüş olması gerekiyor. Kilit yok, kilidi bulamayacağız galiba. Kilit kayıplara karıştı. Burada çok çalı var ya. Çalılardan gözükmüyor ki bir şey. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kilidimizden geriye elimizde bu kaldı arkadaşlar. Kilidin kendisini bulamadım. Kar kalktığı bir zaman gelip bulurum. Kilidi bulamadım. Kilit uçmuş herhalde ileriye doğru. Şuralara düşmüş olması gerekiyor. Nasıl gider o kadar bilmiyorum ki. Anlamadım vallahi. Kilit kayıp arkadaşlar. Artık kar kalktığı zaman bulurum ben bu kilidi. Bugün bulamayacağız. Şurada olabilir mi? Ağaç parçaları var ama kilit yok. Allah, düşürdüm lan.